Hepinize merhabalar, ben Doğukan. Bugün sizlerle birlikte ilk rehber videomuzu yayınlıyoruz. İlk rehber videoma hoş geldiniz. Ve arkadaşlar, bugünkü rehber videomuzun amacı Bandicam video kayıt program, video kayıt kasma programını nasıl çözebiliriz? Ee, buna dair bilgiler vereceğim. İlk önce arkadaşlar Bandicam uygulamasını açıyoruz. Tabi her zaman yaptığımız şey yenilem, yeniliyoruz. Bilgisayarımız daha güçlü olsun diye. Yeniliyor. E, Bandicam dosyasına girdiğimizde genel kısmındaki ayarlar böyle. Genel, ben biraz hızlı konuya girmek istiyorum. Genel kısmında hiçbir şeye dokunmuyoruz zaten. Yani varsa da eğer dokunulmuş bir şey ayarlayabilirsiniz buradan. Video kısmından kayıt kısmında böyle kendinize özel kayıt kısmı size özel bir şey oradan ayarlayabilirsiniz. Burası tamamen size bir şey, webcam koyacaksanız. Ee, ve arkadaşlar format M P dört kısmından, yani format A V I kısmı da olabilir sizde. Format M P dört kısmının ayarlar bölümüne geliyoruz. M P dörtü seçiyoruz. Eğer A V I ise M P dörtü seçiyoruz. Boyut olarak uygun yüksekliği seçiyoruz. Ee, tabi burada, e, sıfır x farklıdır sizde sıfır x'i. yedi yüz yirmi yapıyoruz. sıfır x yedi yüz yirmi, sıfır zaten kendine yazılmış x yedi yüz yirmi. Sadece buraya yedi yüz yirmi yazıyorsunuz. F P S kısmına altmış yazıyoruz. Yapıyoruz. Farklıdır sizde. F P S kısmında, F P S kısmının sağ tarafına gelip şu üç nokta olan kısmında F P S ayarları, bunlar falan hep normal ayarlardır bunlar. Sizde böyle de kalsın, sizde hiç ellemeyin. Codec M P E G dört kısmının sizde şeydir, G P U veya farklı bir şey de olabilir. Bu tamamen farklı. M P E G dört kısmını seçiyoruz. Codec'i e, sağ üç nokta, sağ, e, üç noktasının olan kısmına da tıklayıp burada ayarlar böyle. Burada buraya tıklayıp burada bunu, e, keyframe ayarlı yüz elli. Bu da böyle. Kalite yetmiş yapıyoruz. Kalite fazla yüksek olursa kalite o kadar da kasabilir. seksen yapalım ya, neyse. Burada, e, kodek ses kısmını size ses kaliteniz, sizin ses kalitenize bağlı bir şey. Buradan kendiniz ayarlayabiliyorsunuz her şeyi. Frekansını falan. Böyle bu ayarlarda böyle. Tamam diyoruz. Ee, video orada kalite kısmında videonuz ne kadar kaliteli olmasını istiyorsanız o kadar da, eğer yüksek kalitede yaparsanız kasma sorunu olabilir sizler için veya varsa da varsa. Neyse arkadaşlar. Ee, şimdi Bandicam ayarlarımız bu kadar. Ee, yok bakalım. Evet, Bandicam ayarlarımız bu kadar. Bandicam, hala Bandicam diyorum ben, Bandicam. Ee, isterseniz gelelim en can alıcı noktaya. Denetim, bunu, e, denetim masasına ve yok. Bir saniye.
Hı. Görev yöneticisine geliyoruz. Bunu kontrol alt tab yaparak, kontrol alt del yaparak da gelebilirsiniz. Burada işlemler, performans, bunları geçiyoruz. Ayrıntılar kısmına geliyoruz. Arkadaşlar bakın, ayrıntılar kısmına dikkat ediyoruz. Ayrıntılar kısmına geliyoruz. Burada arkada açık olan uygulamalar, o kadar uygulama var demeyin. Onlar bizim görmediğimiz uygulamalar olabiliyor. Bandicam exe dosyasına giriyoruz. Girmiyoruz tabi. Burada Bandicam exe'yi buluyoruz tabi. Arka, arka planda açık olması gerekiyor Bandicam'ın. Bandicam exe'ye giriyoruz. Yani sağ tıklıyoruz. Sağ, bakın. Sol değil. Sağ tıklıyoruz. Ve öncelik ayarlardan normalin üstündeyi seçiyoruz. Tabi arkadaşlar bu Bandicam kayıt probleminin sadece oyunu e, oyun kayıt problemini çözmesi için normalin üstündeyi seçiyoruz. Oyununuzu oynamadan önce mesela Minecraft açacaksınız veya Zula oynayacaksınız. Farklı bir oyun da olabilir bu sizler için. Videosunu çekeceksiniz ve YouTube'a video koyacaksınız. Daha kaliteli olması amacıyla yayınlıyorum ben bu videoyu zaten. Öncelik ayarla kısmından normal üstünde. Yüksek seçersiniz, lakin, lakin yüksek seçerseniz diğer uygulamalar yavaşlar. Diğer uygulamalar etki eder. Bu sefer bilgisayarınızın sağlığı için önemli olmaz. Bandicam exe'ye sağ tıklıyoruz. Öncelik ayarla diyoruz. Ve öncelik ayarladan normalin üstünde kısmını seçiyoruz. Tabi ben seçmeyeceğim. Ben şu anda rehber videosu yapıyorum. Oyun videosu çekseydim normalin üzerine seçecektim. Evet arkadaşlar, e, Bandicam hizmet e, şey görev yöneticisi kısmındaki ayarımız da bu kadardı. Diğer uygulamaları da oradan eğer hızlanmasını istiyorsanız normal üzerinde yapabiliyorsunuz. Tabi ben sadece Bandicam değil. Bandicam ayarlarımızı anladınız herhalde. Son bir kez üzerinden geçelim. Siz bu kısımda videoyu durdurabilirsiniz. Evet arkadaşlar, rehber videom da bu kadardı. Lütfen e, daha çok rehber video gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi ve beğenmeyi unutmayınız. E, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Bay bay.